Yüksekokulu 2024-2025 akademik yılı mezunlarımız geliyor. Üniversitemizde mühendislik eğitim ile 101 yıl önce ülkemizin bilim üretim evi olarak kapısını dünyaya açmıştır. <laughs> Hocam'a. Onları iyi yapın. duygularınızı alalım. Evet, de, bu an için çok teşekkür ederim. Yüksekler evet. evet. Hocamız başta olmak üzere bölüm hocamız Nisan Kazmanlı'yı da çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Böyle. Ne zamandan beri birbirinizi seviyorsunuz? Bugün iki sene oldu hemen hemen. Evet. İki sene. Evet. Gerçekten beklemiyordum. Sizin duygularınızı alalım. Hiç beklemiyordum. Gerçekten çok mutluyum. Sizin için sürpriz mi oldu? Evet. Beklemiyordunuz öyle bir şey? Evet. Çok teşekkür ederim.